Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men vela amma ba'd. Babul hacci anil gayri, öyle mi? Başkasının yerine hac yapmanın hükmüyle alakalı. Şimdi bu genelde el-Hath'amiyye denilen kadının e, meselesine dayanıyor. Tamam mı? Bununla alakalı değil mi? Birkaç tane meşhur kıssa var. <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ey Allah'ın Resulü, babam vefat etti. Fakat e, hac farizasını yerine getirmedi. Hac görevini yerine getirmedi. Getiremedi. Tamam. Ben onun yerine hac yapabilir miyim? Öyle mi? Dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, birinin babandan alacağı olsaydı, babam borçlu olsaydı birisine, sen borcunu öder miydin? Evet. Ve zâlike hakkullahi alâ ebik. Bu da Allah'ın hakkıdır. Ney? Babanın üzerinde Allah'ın hakkıdır. Binaenaleyh onun yerine ne yapabilirsin? Hac yapabilirsin. Şimdi ihtilaf şurası. Bir insan kendisi hac yapmadıysa, kendisi hac farizasını bizatihi kendisi yerine getirmediyse, başkası onun yerine yapabilir mi? El cevap, ihtilaf olmasıyla beraber El-Hath'amiye'nin hadisinde de olduğu gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona sen kendi yerine hac yaptın mı ki babanın yerine hac yapmak istiyorsun sorusunu yöneltmediğinden ötürü, özellikle Hanefi fukahası böyle bir şartın olmadığını, kendisi hiç daha önce kendisi için hac yapmamışsa bile başkasının yerine hacca gidebileceğini, hatta hatta bununla ücretli bir şekilde, ücretli bildiğin ücretli bir şekilde, illa mahrem birisi olmasına gerek yok. Bir işçi tutup, bir <clears throat> kişi tutup <clears throat> babasının yerine hac yaptırabilir mi? El cevap, hac yaptırabilir. Vefat eden veya hasta güç yetiremiyor yapmaya yani. Hacı yapmaya güç yetiremiyor. Normal ona bir maaş verip, bir para verip <clears throat> onun yerine bir adam kiralayıp hac yaptırabilir mi? Müslüman olduktan sonra tamam <clears throat> yapabilir. Okuyalım. وَلَا يَجُوزُ hac yapmak caiz değildir illa anil meyyiti ev anil acizi bi nefsihi aczen mustemirran ilel mevt. Yani ölüm hastalığına yakalanmış, ayakta tutamıyor onu. Ee, bak ne diyor? وَلَا يَجُوزُ illa kimin yerine anil meyyiti, ölmüş olanın yerine olur. Ev anil acizi bi nefsihi, nefsinden aciz. Öyle bir aciz ki mustemirran ilel mevt, onu ölüme götürecek bir hastalık. Ayakta tutamıyor. Şimdi bazı hastalıklar var ölüme götürür ama adam yürür, gezer, dolaşır, tam bundan yana bir sıkıntı yok. Bu yapar. Ama bazı hastalıklar var onu yatalak yapıyor. Tamam mı? Bu nasıl yapacak hacı? Hmm, tamam. Ve yekul, şöyle niyet edecek. Lebbeyk bi haccetin an fulan. Ya Rabbi falan kesin haccı niyetiyle senin emrine amadeyim. Tamam. Doğru mu?
Ve yecuzu haccu sarureti vel mer'ati vel abdi ve yecuzu haccu sarureti. Sarure olanın hac yapması caizdir. Sarure ne demek kardeşim? Kendisi hac yapmamış, başkasının yerine hac yapacak. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Özellikle yeni bazı talebeler var. Bu şeyin Türkçesine itibar etmeyin fazla kardeşler. Türkçesi var. Ona pek itibar etmeyin. Bazı kelimeleri yanlış ve bazı yerleri yapmıyor. Bazı tabiri caizse zor olan yerleri yapmıyor. Tamam? Bazı yerleri de şey yapar, ona pek itibar etmeyin. Eskiden bildiğim bir mesele yani, ona dikkat edin. Tamam. Vel mer'ati vel abdi tabi genel olarak da doğru. Vel mer'ati tamam. Vel abdi kadın da hac yapabilir başkasının yerine, köle de başkasının yerine hac yapabilir. Sarura daha önce hac yapmamış bir kişi de başkasının yerine hac yapabilir. Tamam. Ve demul mut'ati vel qirani vel cinayati alel me'mur. Demul mut'a temettü kanı, vel kiran kiran kanı niye? Ee, bir de vel cinayet işlediği suçların hepsi alel me'mur. Me'mur bunun kefaretini vermesi lazım. Kıranda ümreyi sen kendine yapıyorsun. Temettühte hakeza. Tamam. Bu hac sadece istedi senden. Sen bunun yanına ne yap, ne ekledin? Ümre de ekledin. Binaenaleyh bunun sorumluluğu, kanı kime aittir? Kimin cebinden çıkacak? Memurun cebinden çıkar. Ve demul ihsari alel amiri. Ama muhasarada kalmış adamın ne suçu var? Tamam. Senin hac farizanı yerine getireyim diye ben gittim düşman muhasarasının altında kaldım. Haliyle bu el amir, bu işi emreden kişinin vermesi gerekiyor bu kanı. Tamam. Ve in cama'a qabla'l vukufi damina nefakate ve aleyhi dem. Şayet Arafat'ta vakfe yapmadan önce eşiyle cima ederse veya bir cima gerçekleşirse, Allah muhafaza etsin kardeşlerim, hem parayı tazmin etmek zorunda hem de kan kesmek zorunda. Tamam. وَمَا فَضَلَ مِنَ النَّفَقَةِ وَمَا فَضَلَ مِنَ النَّفَقَةِ bu ayrı. Adam harcamaları yaptı. Harcamalarından biraz para arta kaldı. Tamam. Yarudduhu ilel vasiyyi evil varaseti evil amir. Ya bu işi vasiyet edene, ya bu işi emredene, ya da mirasçılarına bu fazla kalan parayı verecek yani. Oldu mu?
Oldu hocam.
Evet. وَمَنْ اَوْصَى عَنْ يَحُجَّ عَنْهُ Kim kendi yerine hac yapmayı vasiyet ederse فَهُوَ عَلَى الْوَسَطِ. Bu nasıl hesaplanır? Ne aşırı ne de böyle fakir ne zengin. Orta yol tutulur. Bu orta yol nedir? Ve huve rukûbiz zamile. Yani bineğin üzerinde, bineğin üzerinde gitmektir yani. Tamam. E bugün de kardeşlerim Ne, ne olur? Uçakla gitmek yani. Karayoluyla gidemezsin. Karayoluyla gidemezsin. Orada da tamam mı böyle e, en lüks otelde kalmanı gerektirecek bir durum yok. Bak hep vasat yani. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً vasatı. Vasatı şey etmemek lazım. Yani ne fakir kalsın ne zengin olsun. Vasat bir şekilde bu yolu şey edebilir yani. Hac farizasını yerine getirsin. Ve yahuccûne anil meyyiti min menzilihi. Peki bu masrufat dediğimiz masraflar nereden başlar? Masraflar hacca gidecek kişinin evinden. Çünkü o hac yapsaydı ne olacaktı? Oradan masraflara başlayacaktı değil mi? Yakıt parasından tut, işte tabiri caizse otogara tut, havaalanına gitmeyi tut gibi gibi. Tamam. فَاِنْ لَمْ تُبَلِّغِ النَّفَقَةِ فَمِنْ حَيْثُ تَبْلُغ. Ee, oradan para gelemiyorsa, para nereden gelirse, adamın eline nereden geçerse ne, ne yapar kardeşlerim? Tabiri caizse start düğmesine oradan basılır yani. Bu konuda sizin özellikle bilmeniz gereken, niyabetin caiz olduğu ibadetlerden bir tanesidir hac. Tamam. Bazı ibadetler vardır. Sadece mali ibadetlerdir. Tamam mı? Bunun için ölmesi veya hasta olmasının şartı yok. Yerine zekat verilmesi, yerine fıtır sadakası verilmesi gibi. Tamam. Bir de hem mali hem bedeni, hem mali hem bedeni ibadetler var. İşte hac gibi, oruç gibi. Burada da ne şartı var kardeşlerim? İşte yapamama durumunda onun yerine hem oruç tutabilir hem kefaret verebilir. Baba vefat etti, üzerine bir ay var. Onun yerine oruç tutulabilir mi? El cevap tutulabilir. Hac yapılabilir mi? El cevap hac yapılabilir. Bunu not alın. Niyabetin kabul olmayacağı tek şey sadece bedeni ibadet olan, yerine hiçbir şekilde mali bir şeyin geçmeyeceği namaz ibadetidir ki bunun kaçarı yok. Herkes namazdan mesuldür. Namazdan mesul olmayan kişi deli ve benzerleri işte kardeşlerim. Tamam. Bunun da zaten niyabeti söz konusu değildir. Her ne kadar İmam Yusuf'a ve İmam Muhammed'e böyle bir fetva nispet edilse de, böyle bir fetva namazın da niyabetinin olabileceği, onun yerine kılınabileceğini söylemişlerse de racih olan, doğru olan selefin, ümmetin üzerinde olduğu görüş namazın niyabetinin tam yani yerine namaz kılayımın caiz olmadığıdır. Abi bu kadarla bu bölümü bitirelim. Kaç dakika oldu? Velhamdülillahi Rabbil alemin.